Bu kılıç ya senin ya da Elçin Hatun'un boynuna inecek. Elçin Hatun, anamın zehirlenmesinde ve dahi Nizamülmülk'ün felç bırakılmasında senin dahlin olduğunu söyler. Var mıdır buna bir izahatın?
Sultanım, bunlar nasıl iftiralardır böyle? Siz hatununuza edilen bu iftiralara inanır mısınız? Elçin Hatun'un ağabeyi Kılıç Aslan'ı kurtarmak için bu sarayda oynadığı oyunlar malumunuzdur. Şimdi de hedef saptırmak için bu oyunu kurmuştur. Ben baş hatunum. Böyle şeylere niye tevessül edeyim?
Gayrı iftira mı değil mi anlaşılacak. O kaçan kız Esma'yı bulmak senin vazifendi. Elçin Hatun senin yardımcın olan Firdevs'i takip ederek zehri yapan büyücüye ve Esma'ya ulaşmış. Şayet Firdevs'i takip ederek onlara ulaşmış ise iddialarında haklıdır.
Elçin Hatun Firdevs'i takip ettiğini söyler. Lakin askerlerle biz oraya vardığımızda orada Firdevs yoktu sultanım. Yalnızca Elçin Hatun ve delilleri yok etmek için öldürdüğü kişiler vardı.
Madem yakaladın, o vakit ne diye tutuklamadın?
Belki de Elçin Hatun suç ortaklarını öldürdükten sonra kaçacaktı. Ben onu saraya getirdim. Lakin tutuklamam ve zindana atmam için sizin hükmünüz gerekliydi. Sizin huzurunuza çıkaracaktım ki saraya yaralı döndünüz. Elçin Hatun da bu durumdan istifade edip bu oyunu kurmuş. Suçu da bana yüklemek ister.
Firdevs Terken Hatun'un yanından hiç ayrılmaz. Lakin askerlerle geldiklerinde neden Firdevs yoktu? Eğer ben Firdevs'i görmemiş olsam niye onu araya karıştırayım? Üstelik Terken Hatun'un yardımcısı olduğunu bile bile.
Görünen o ki bu mesele sonlandığında ikinizden birinin kellesi gidecek.